Kusura doğru gidiyorduk. Kuş sürüleri, kertenkeleler, suzanbakları. Kusura doğru gidiyorduk. Aramızda bir acının etten kasırgası. Perdenin soluşunu fark ettik. Doldu yaprağın sayrısı. Yaşlı bir Bizans yosmasıydı zaman. Acemi boyalı, bozuk lehçeli. Boşuna değil. Ay büyürken uyuyamamak. Dümdüz yaşamak. Saçımızı tarar gibi. Çünkü ne yapsak yumuşamıyor demir. Ne yapsak titremiyor içim. Orada zeytin ağaçlarının arasında sessiz, bitkin durmuştuk. Seylan taşları, yaban arıları, eğri bir gök, bir büklüm ot, başı boş bırakılmış bir nehir. Gidiyorduk. Ağrısına zaman.